Bu hiç sönmeyen ve evinizi uzun süre kokulu bırakan bir mumdur. Sonsuz bir mum yapmayı öğrenin. Bu videoda evinizi süsleyecek ve güzel kokutacak ev yapımı mumu nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Bunun için dilimlenmiş bir limon gerekiyor. Çok ince veya kalın olması önemli değil. Ayrıca bir cam kaba ihtiyacımız var. Bu kavanozları kullanabilirsiniz. İşte ihtiyacımız olan bu. Şimdi kaba tuz kullanacağız. Belirli bir miktar yok. Yaklaşık 2 parmak kalınlığında kaba tuz ekleyebilirsiniz. Tuzu ekledikten sonra dilimlenmiş limonları koyalım. Benim yaptığım gibi yerleştirebilirsiniz. Böyle yerleştiriyoruz çünkü su için yer bırakmamız gerekiyor. Ve unutmayın, dediğim gibi kesin bir miktar yok. Bu, kullandığınız kabın boyutuna bağlı olacak. Suyu 2 parmak boşluk bırakarak ekleyin. Çünkü başka şeyler de koyacağız. Ekleyeceğimiz diğer malzeme karanfil. Karanfil güzel kokusuyla böcekleri, özellikle sivrisinekleri uzaklaştırır. İsterseniz tarçın da ekleyebilirsiniz. Ben evdeki malzemelerle yapıyorum. Şimdi biraz okaliptüs özü ekliyorum. Bu, mumun narenciye kokusunu artırıp daha hoş yapacak. Bu özü eczanelerde veya doğal ürün mağazalarında bulabilirsiniz. Son olarak yemeklik yağ ekliyoruz. Bu yakıtımız olacak ve suyla karışmayıp üstte kalacak. Tam da istediğimiz bu. Şimdi tek kullanımlık bardaklara ihtiyacımız var. Herkeste kutlamalardan kalan bardaklar vardır herhalde. Makasla dibini keseceğiz, sadece alt kısmını kullanacağız. Altını kestikten sonra ortada bir delik açın. Buradan mum fitilini geçireceğiz. Ben geleneksel bir mumdan ip kullanacağım. Bunun için eritebilir veya kesebilirsiniz. Ben kesmeyi tercih ediyorum çünkü daha kolay ve daha az zahmetli. Şimdi ipi delikten geçirin ve kabımıza yerleştirin. Ev yapımı mumumuz hazır. Yakın ve evinizin herhangi bir odasına koyun. Özel bir akşam yemeği için bile kullanabilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Güzel kokusuyla saatlerce yanacak. Kullanmak istediğinizde sadece daha fazla yağ ekleyin. Hatta kullanılmış yağ bile işe yarar. İşte bugünkü ipucumuz buydu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.